Bir general bana dedi ki, paşam seni kanaat önderimizle görüştürmek istiyorum. Görüşür müsün? Sordum diyor, kimdir kanaat önderi? Fethullah Gülen dedi diyor. Ya bunu bana söylediler. Bu hareketin arkasında korkuyorsunuz. Amerika'da onun oturma izni kimlerin aldığını, orada kimlerin kendisine müzahir olduğunu, kimlerle işbirliği yaptığını, C I A'daki hangi ajanlarla birlikte çalıştığını ötmesinden mi korkuyorsunuz? Eğer korkunuz yoksa biat edersiniz. Mutlaka vermelidir. Saygıdeğer kardeşlerim, gerçekten milletçe çok önemli bir iş başardık.
Başbakanım bizim elimizden tat
Bir darbe girişimini hem püskürttük. Bakın, gece burada darbelere karşı demokrasi nöbeti tuttunuz. Aziz milletim, sizlerle gurur duyuyoruz. Sizden bir fert olarak sizin bir mensubunuz olmaktan şeref duyuyoruz. Gündüzde her şey layıktır. Size her şey layıktır. Saygıdeğer kardeşlerim, bakın Yeni Kapı'da pazar günü yapılacak mitingden sonra inşallah yeni Türkiye yola çıkıyor. Evet, Yeni Kapı'da pazar günü inşallah yeni Türkiye yola çıkacak. Daha gelişmiş, daha demokrat, sorunlarını, problemlerini istişareyle, müzakereyle çözen ve bir an önce önündeki ülkeleri yakalamak için daha hızlı koşan bir ülke. Bir arada olmaktan, demokrasi nöbetinize bir nebze olsa iştirak etmekten, sizlerle birlikte olmaktan gerçekten büyük bahtiyarlık duydum. Allah hepinizden razı olsun. Geceniz hayır olsun. Geleceğimiz aydınlık olsun. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Allah'a emanet.
Karşısına dikilmiş bir Osmanlı evladı, karşısına dikilmiş bir Osmanlı evladı. Dik dur eğilme, inananlar seninle. Allah'ın emrettiği yolundan geri dönme. Dik dur eğilme, inananlar seninle. Allah'ın